İyi dinleyin. Anlamadığınız yere parmak kaldırın. Feridun Bey tercüme yapar. Ben, ben İsmail Türüt, memleket Rize. Yeşil çayın yetiştiği yerdenim. Yemyeşil dağların Karadeniz'e dikilerek bitiştiği yerdenim. Köyümüz ambarlık, dağların dibi, şu yalan dünyanın cenneti gibi. Böyle türkü söylememin sebebi bülbüllerin ötüştüğü yerdenim. Karayemiş, limon, mandalin bir de balın şahı olur bizim Anzer'de. Arıların çiçek çiçek her yerde birbiriyle itiştiği yerdenim. Suları soğuktur bizim yörenin, ili buz tutar ona girenin, Askoroz deresi denen derenin tam denize katıştığı yerdenim. İnsanların yaylalara göçerek, horon tutup soğuk sular içerek, sevenlerin karşılıklı geçerek, atma türkü atıştığı yerdenim. Bizim uşak serttir. Bizim uşak serttir kendi huyunca, hemen sinirlenir karşı koyunca, ve lakin kemençe tulum duyunca sinirlerin yatıştığı yerdenim. Hele var ya hamsi mevsimimizde, bayram olur bayram adeta bizde, fındık kadar takaların denizde, dalgalarla çatıştığı yerdenim. Lazlık mazlık işi, lazlık mazlık işi latife bence. Türk oğlu Türk'üz biz her şeyden önce. Çünkü, çünkü Müslümanlık, Türklük gelince yüreklerin tutuştuğu yerdenim çarşamba. Efendim, ben, ben İlyas Başkanımı size, sizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Mikrofon Başkanıma hepinize saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bu muhabbetin üstüne siyaset nasıl olur ben bilmiyorum. Şimdi İsmail abim çok güzel söyledi. Biz Karadenizliyiz. Bazen benim gibi güler yüzlüyüz, bazen sinirliyiz. Bazen sinirimizi alırlar, bazen gaz verirler. Biz ne zaman nasıl gaza geleceğimizi de sinirimizin nasıl alınacağını da çok iyi biliyoruz. Biz otuz Mart'a kadar hiçbir gaza gelmeyeceğiz. Buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermeyi garanti görenlere, belediye başkanlığını kesin alıyoruz diyenlere, Sayın Belediye Başkanımıza selam gönderiyoruz.
Belediye başkanlığı bize nasip olduğunda kendi karar verdiğimiz sokağa değil, o bölgenin halkının istediği sokağa.
Pazar yeri yok, pazar yeri. Dünyanın yolunda yürüyoruz, arabalar almıyor bizi. Evet.
Yengeciğim, eğer siz buradan iki kuruş daha ucuz olsun diye pazara alışverişe giderken dolmuş parası ödemek zorundaysanız
Pazar pazar. Gitmiyor Salı pazarına gidiyorum, pazara.
O daha mı uygun?
Daha yakın, daha yakın. Daha yakın geliyor bana. Evet, salı pazarı.
Yenge hiç sorun yok. Pazar yerini tam evinizin yanına getireceğiz.
İnşallah.
Allah'ın izniyle eğer bize nasip olursa TOKİ'nin yanına, TOKİ'de yaşayanlara rahat nefes aldırabilecek semt pazarını sizin huzurunuzda söz veriyoruz. Çarşamba'nın en güzel pazar yerini TOKİ'nin yanına yapacağız.